İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Çıkartırım. Aha.
Hadi bak.
Kardeşim ben de ben de ben de istemezdim kardeşim. Ben de istemezdim. Allah.
Tamam. O zaman ben başlıyorum.
Yok abi.
Ben baş. Canımsınız hadi. Şöyle sıradan bir. Şöyle iki. Aha da bu da üç. Aha da bu. Da da bu. Ay Allah bak bu biraz kurnaz çıktı ama maalesef kardeşim headshot ustası oldu.
Orada tepede araç var, adam var.
Bir dakika. Ay! Böyle bir vuruş olamaz. Ay!
Bu yukarıdaki ne yaptı?
Kızma kazan mı?
Gelmek zorunda. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot.
İkinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi.
Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Gördüm abi bak şurada. Görüyorum.
Ben de görüyorum. Yolluyorum lobiye. Yolladım bir tanesini.
Çok Çok Ben
Mübarek ben. Gitti. Bir daha diğerini diğerini yolluyorum. Diğerini de lobiye yolladım. Tamam. İkisi lobide.
Tamam abi şurada açıktan gelenler var.
Adam bana vuruyor ya da.
Oğlum lobinin kapısını açık tutun, daha gelecekler var çünkü.
Saattir video çekmeye çalışıyorum. Neden böyle oldu? Kardeşim sen be... Gerçi tümünü kapattık dur. Ben şu sorunu ortadan kaldırmaya geliyorum. Dur bir dakika. İnşallah ölmezsem. Ölmezse kalırsam bu videoya siz de gelsin. O ne? Bir taneydi. Şöyle ikinci... Oy ben de ölüyordum. Vallahi ben de ölüyordum dostlar.
No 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 no.
Ne keşke var ya sağdan ya.
Hop şimdi. Abi canım. <laughs> Kanka. Adamın adamın merdiven süresini hesapladım. Merdiven süresini hesaplayıp şuradan vurdum bak.
Abi adam vuruyor abi.
Bir dakika.
Sen miydin bize sıkan eşeğimin sıpası?
Nerede adam?
Yukarıda adam geliyor. üç, iki, bir.
Çok iyi. Çok iyi.
Diğeri nerede?
Ne yaptım?
Bir, bir vuruş attı, şey yapıyor.
Dersine. Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hadi. Hop! Gülümse. Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf.
Bunu da temizledik. Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop. Oh man. Kaç metre? Allah'ım. Kaç metre be kardeş? Vallahi Fizan'a kadar vurduk ha.
<laughs>
Gerçekten bayağı bir uzak noktadan vurduk.
Bounty hunter at your service.
Başladılar iş. Asım galiba araba geliyor. Aynen üç yüz on tarafı köprü tarafından araba geliyor. Headshot yedi bir tanesi. Sen. Sen.
Akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor. Manyak, psikopat.
Kanka alana açık girecekler şimdi, girdiler.
Akreple vuruyor.
Ersin Yekin.
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka. Kanka çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Tamam. Ana. Ulan arabayı patlatsam araba ölecek ha.
Harbi araba iki tane araba patlayacak. Hadi. Helal.
Wow. İşte bu. Tam da bunu bekliyordum ya. Kaç yüz metre orada biliyor musunuz mu? dört yüz elli sekiz metre arkadaşlar. Renderlama.
Kadir. Güzel güzel oynadı. Biraz da ben kötü oynadım falan. Oğlum bir darlamayın. Şu bataklıktan bir çıkarsam ama. Hadi güle güle.
Fatality.
Lobiye selamlar.
Kime vurulmuş? Sidikliye vurulmuş. Güldür güldür. Rapa rapa rapa.
Yo hile gibi vuruşlar demişti yani.
Var evet, yine misafir.
Bak onu vurduysa olabilir.
Nico paye ses achats de Noël en quatre fois sur Amazon.
Hile diye, hile gibi vuruşlar deyip attığı videoda taş çatlasın beş altı tane belki vardır.
Comme ça, en décembre, il aura le temps d'être Super Nico, le roi du chocolat chaud.
Diğerleri hepsi normal.
Super Nico, il est super pour préparer le chocolat chaud en moins de temps qu'il ne faut.
Bazıları normalin de altı yani.
Réglez vos cadeaux de Noël en quatre fois sur Amazon.
Doğru değil mi? Haksız mıyım? Bak bu hile gibi. Bu normal.
Bir dakika bir dakika bir dakika, ne yaptım ben? Ben ne yaptım lan? Ah! Ay!
Siz geri zekalı mısınız? Aa, Dilana'yı sattılar. Bir dakika. Oha! Kaç metreden vurdum lan onu? Aman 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 yeriz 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 ne yapan yeriz, Dilana'yı sattınız, bu böyle olmaz. Dilana'yı satmayacaktınız arkadaşlar.
Dilana'yı sattı.
Kendinize gelin.
Oyunun bug'ına bak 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 bak.
Arkadaşlar. Ay ay. Sen hangi V P N'i kullanıyorsun? Ne V P N ya? O ne? <clears throat> Hadi ne izleyelim? Duoz. Ulan ne Duoz'muş arkadaş ya.